Şimdi e, bu bu önemli bir nokta.
Diyor yani bu
Ben bu kız arkadaş, hanım arkadaşımıza Yunus suresinin on sekizinci ayetini tavsiye ediyorum.
evet kardeşimize.
Şimdi eğer mümkünse orada meal varsa e, Cemal Hoca efendim açabilir, cem, meale bakabilir.
Evet hocam. Yunus suresi kaç dediniz hocam?
Yunus on sekiz.
Evet.
Bak, evet. İspatını yaparak konuşuyorum.
Gökte ve yerde Allah'ın bilmediği.
Allahu Teala diyor ki müşrikler, müşrikler bana şunlar bize şefaat edecek derler.
Ve ya'budune min dunillah.
Onun için biz şefaatçi tayin edemeyiz. Peygamberi de şefaatçi tayin edemeyiz.
Tayin edilmedi.
Biz Allah'tan şefaat bekleriz. Bak o ayet bu hanım arkadaşımıza söylüyorum. Evet. Ve yekulûne haulâi şufa'auna indallah. Derler ki o müşrikler, şunlar, şu putlar veya neyse, şunlar bize şefaat edecek Allah katında. Bak Allah katını biliyorlar.
Allah'ın indinde. Evet.
İnanıyorlar Allah'a müşrikler. O zaman diyor Allahu Teala soruyor, söyle onlara, göklerde ve yerde bilmediğin bir şeyi mi bana haber veriyorlar? Bu bir şeyi Allah'a haber vermek demektir.
Haşa.
Sen değerli kardeşim şefaatçi tayin etmesin. Kimin şefaat edeceğini bıraksın. Allah'tan şefaat istesin. Çünkü kullillahi şefaatu cemia. Şefaatin tamamı Allah'a aittir.
Allah'a aittir.
Olay budur. Onun için sakın ha böyle bir hataya girmesin. Ee, bunu, bunu böyle yapmam da böyle yaparım filan. Hı hı. Sen Allah'tan şefaatini bekle. Olay budur. Yani müşrik durumuna düşme. Yani biz onu aydınlatıyoruz. Bu programları ne için yapıyoruz? Biz bu insanları aydınlatmak için yapıyoruz.
Aydınlatmak için tabii. Kesinlikle.
Halkın bilgisini yükseltmek için çalışıyoruz.
Aynen.
Başka?